Bu bize taşındı.
Evet. Hayallerimiz yıkılıyor sayın seyirciler. Gidiyor. 18 senemiz burada geçti. Acı tatlı hatıralar. Gerçi yeni hastanemize alıştık ama yine de insan üzülüyor.
Ben çektim.
Evet, yavaş yavaş çatırdamaya başladı.
Kırmızı sarı ya.
Evet.
Yarısı belediye olur, yarısı buna polis karakolu olur. Artık ya jandarma karakolu olur.
Kaç çok, kaç çok. Aha, aha Modis, aha, aha. Burada biz 3 tane deprem geçirdik. Demek ki sağlammış hacı. Hadi üfle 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 üfle.
<laughs> Yıkamadılar.
Aha geliyor. Aha geliyor. Aha geliyor. Ya gel buradan seyret ya. Gel buradan seyret.
La bina gel lan. Bina üstüne gelir, ön tarafa gelir. Bak orada çatlamış orası.
Böyle gidecek diye korkuyorum ben.
Gel olmaz, bu tarafa da uçar. Ama direkt aşağı iner herhalde.
Vallahi hiç belli olmaz. Ha, yukarısı çok yamuk duruyor çünkü. Evet.
Gerçi o taraftan yok. Açacağım para alacağım buraya. İyi yapıyorsun.
Evet. Oh anam be. Lan martıya bak. Kaç lan ona. Evet. Gidiyor sayın seyirciler. Gidiyor, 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 gidiyor. Gitti. Tüh, gitti vallahi. Kaç, kaç. Gitti be. Evet, şimdilik bu kadar.